Son kayınvalidem Gönül Sultan. Aa, alkış aldın kız. <laughs> Ben de alkışlayayım.
Sağ olun.
İlk defa da böyle bir şey gördüm.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Alkışlarla.
İnşallah bugün besmeleyle gelinimi bulmaya. Tadı biraz yavaş.
Yavaş mı?
Evet, az.
Ha, yavaş mı diyorsunuz siz?
Evet, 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 evet.
Tadı az, aza yavaş. Tamam.
Tadı biraz yavaş ve kabarmamış.
Milföy iyi kabarmamış.
Evet, kabarmamış.
Peki muhallebisi falan kıvamı nasıl?
Yani muhallebisi de şey değil, kıvamında değil. Bakabilirsiniz. Yani akışkan olmuş.
Tamam.
Yani koyu değil ortası.
Çilek sosunun tadını alabildin mi? O nasıl?
Çileğini aldım.
Güzel mi marmelat?
Çilek, evet. Çilek kokusu alıyorum ama şeftali de vardı ama şeftali almadım. Çilek kokusunu aldım.
Beğendin mi bunu?
Orta.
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 Öyle hemen beğendim demem diyorsun.
Yok, orta.
İkinci tabağa geçtik. Son kayınvalidesin Gönülcüm. İşin zor.
Marmelatı az olmuş. Tadı da az. Kabarmış. Kabarması çok güzel ama lezzet alamadım. Yani evet, içi.
İçini sevmedin. İçini, muhallebisini, sosunu sevmedin.
Evet.
Bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Az. Az.
Azıcık beğendim.
Az beğendim Nursel Hanım.
Peki. Gel şekerim. Evet.
Üçüncüyü, evet ben de şaşırdım.
Üçüncüyü geç. Yok, ben çatallarını düzelttim.
Ben kenara koyayım bir dahakine. İçi yumuşak olmuş.
Muhallebisi mi?
Evet, evet yumuşak. İçi ama hamuru yumuşatmış.
Muhallebi yumuşak olmaz mı?
Bakar mısınız? İçi hamur gibi.
Ha, sıcak koyunca milföyü şey yapmış.
Evet bak. Muhallebisi içi hamur gibi Nursel Hanım.
Tamam.
Kızarmamış.
Hı hı.
Beyaz. Yani çiğ kalmış.
Sosunu beğendin mi?
Sosu güzel.
Tamam. Bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Bu da orta. En beğenmediğim tabak.
Peki.
Tat olarak ama kabarmamak olarak da
Milföyü pişmemiş, hamur kalmış. Muhallebisi de kıvamı olmamış.
evet, evet.
Peki, son tabağın.
Tadı çok güzel.
Hı.
En tatlı olan. Yani evet, çok çok güzel tadı.
Yavaş olmamış tadı. Hızlı olmuş. Tamam.
Tadı güzel yani. Şeyi kabarmış.
Kabarması, muhallebisi, marmelatı.
Güzel. Aynı marmelatlar, değişen bir şey yok. Birincininki farklı.
Peki. Beğendin mi son tabağı?
Onu da beğendim.
Gönülcüm şöyle bir konsantre ol. Kapat gözlerini, kapat, gel şöyle. Bir konsantre ol şöyle. Yorumlarını hatırla.
Kızarmamış. Buna 1 dedim.
Üçüncü tabağa 1 puan veriyorsun.
5,
Dördüncü tabak 5 puan.
4,
İkinci tabak 4 puan.
3.
Birinci tabak 3 puan. İyi anladım ikisinin arasında kalmanı da o 3'ü anlamadım bak şimdi. 3'ü niye verdin?
Ama
Puan da attın.
Nursel.
Daha bu hafta Cuma günü daha doğrusu bence bütün kayınvalideler şunu anlayacak. Puan dağıtmanın ne kadar zararlı olduğunu.
Ama kızardı şey.
Ve bunu maalesef elendikten sonra anlayacaklar. Yani böyle kaçırmamak için puanları veriyorsunuz ya. Cuma günü birisi çok iyi anlayacak bunun ne kadar yanlış olduğunu. Şekerim, bu tabağa tam 3 puan verdin. Dedin ki kaçmasın hadi böyle arada belki gelinimdir diye düşündün.
Hayır. Hakkını yememek için ya, o kadar uğraştığı için kız hangi gelininse
Günün son puanlaması kazananı belirledi muhtemelen. Bakalım 3 puan kimin? 3 puanı kime verdin acaba? Aç da öğrenelim. Berna.
Gerçekten dün aldığım çeyrek herkesin gözüne battı, bunu anladım. Gönül teyzeciğim, neden 3?
bir de verebilirdim. Beğenmediğimi söyledim ama kızarık. Bire ver, üçüncü tabak kızarmadığı için, seninki kızarık olduğu için 3 verdim Berna'cığım.
Ben kızarttım, muhallebisini de güzel yaptım.
Ama tamam çökmüş.
Çilek sosu da güzeldi.
Bakabilirsin, kabarmamış.
Belki zaman geçtiği için çökmüş olabilir ama kabarmıştı.
Ama öbürleri niye kabarmış? Bakabilirsin, bak bu kabarıktı, bu da kabarıktı. İki tabak kabarıktı ama seninki çökmüş inan ki Berna'cığım.
Evet, bugün ben de çöktüm. Bir tabağıma bakmak istiyorum.
Bakabilirsin, gel. Buyur kızım.
Ya neyini beğenmedim? Pişmemiş dediğin tabak.
Pişmemiş.
Pişmiş. Neyi pişmemiş?
Pişmemiş demedim bak, kabarmamış. Bak bir tarafı çökmüş, görüyor musun?
Bak, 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 kabarana bak.
Tamam ama sonuçta kabarmış ya da kabarmamış.
Çökmüş.
Bu tabak pişmiş.
Tamam ben gene 3 verdim.
Pişmiş.
Bir de verebilirdim Berna'cığım.
3, 5 de verebilirdin.
Sen dün alıştın herhalde her zaman 5 almaya benden.
5 de verebilirdin. Alıştım evet. Dün alıştım evet. Dün zaten verdiğiniz 5 gözünüze durdu.
Hayır.
Gerçekten gözünüze durdu. Bugün zaten nazarınıza geldim. Sanki özellikle seçmiş gibi hepiniz tabağımı buldunuz itinayla.
Diğer kayınvalideler bir verdiğinde hiç bu kadar carlamadan en azından 3 aldın daha iyi bence.
İnan ki gene bak.
Susman gerekiyor.
5 de alabilirdim.
Güzel.
Ben söyledim sana şans eseri aldın dün.
Şans eseri almadım dün Sibel'cim.
Yok gayet.
Bugün sen şanslı gidiyorsun sadece.
Yo hiç de bile.
Berna'cığım
Bugün şanslı.
Hiç de bile.
kabarsaydın 5 alsaydın. Bak dün 5'i verdim size. Sana.
Bu tabağa da kaç verdin hatırlıyor musun?
4.
Bravo, bravo sana.
5. En kabarıktı o.
Tut kenarlarından. 4 puanın sahibi kim acaba? Hazırsak 4 puan alan gelin. Aç da görelim.
Tuğba.
Tuğba.
Elimi biliyorsun. Sana tüyoda da söyledim. Benim kekim de kabarır. Benim elimin dokunduğu da kabarır diye.
Hayatım ama dördüncü daha çok kabarıkta. Bu biliyorum.
Tatlıyı da iyi yaptığımı biliyorsun. Dün de beni yaktın, bugün de beni yaktın. Yapacak hiçbir şey yok.
Bir de dünkü gibi bir de verebilirdim Tuğba.
Yine de evet bir de olabilirdi. En azından 4 oldu ama birini birinci yaptım. Benim için önemli 1 ve 4 değil, birinci olup olmamak.
4 puan da kötü bir puan değil ki.
Kötü puan olduğunu söylemedim. Önemli olan birinci olup olmamak dedim. Altın yani.
Yani zaten hani ne bileyim ben kötü bir puanlama olduğunu düşünmüyorum. 4 yani gayet güzel bir
Vallahi
Bir de olmadığını söyleyip verdi o 4'ü.
puan. Yani daha şanslısın bence.
ama kabarmış da Berna.
Ben ona söyledim zaten. Benim elim kabarır. Ben ne keke de dokunsam her şeyim benim
Bak seninkinden kabarık bakabilirsin.
Tamam kabarmış olabilir ama
güzel olur.
Bak.
beğenmediğin tabağa sen 4 verdin.
Ama kabarıklığına bakarak seninkini de ondan verdim.
Beğenmedim dedi. Tadı tuzu yok.
Yani beni aradığını itiraf ediyor.
Kızarmış.
Ben ona söyledim. Benim milföylerim gayet güzel.
Ben evde yaptım.
Yani benim elim kekim de kabarır. Her şey yaptım şiş şiş olur.
Ben evde yaptığına göre verdiğim için ona 5, buna 4 verdim. Yani dedim zaten ikisinin arasında kaldım diye.
Seni mi bulacak, beni bulacak tabii ki de.
Zaten Gönül teyze ikisi arasında kaldı. Seninki de lezzetli gelmiş. 5 verdi lezzetli gelmiş. Yani bunda bu kadar...
Bakalım 5'i de kime verdim bilmiyorum yani. Bilsem zaten Tuğba'ya 5'i verirdim ben.
Aynen. Ya bence tamamen 5'i bulun.
Bir de çok puan dağıttın. Gerek yok bu kadar puan dağıtmaya. Ver 2'yi, ver 3'ü.
Ya ama kız...
Niye 4 veriyorsun? Kızlar önemli değil, ben önemliyim. Ben. Bana odaklan.
Senden korkusuna.
Senin gelinin benim.
Ama onlar da emek veriyor.
Dün bir verdin diye elini öptüm diye bana bugün bunu yapamazsın.
Ama onlar da emek veriyor Tuğba.
Yapamazsın yani. Onlar emek verebilir. Bize ne onlardan? Onları kayınvalideleri tak tak buluyor zaten. Sen beni bul. Onlarla işimiz yok. Sen bunları arkadaşları tanıyor muydun gelmeden önce?
İnşallah bir... Yo, hiçbirini tanımıyorum.
Öyleyse seni ne ilgilendirir kilimcinin kör oğlu?
Olsun yavrum, onlar da emek.
Yapacak bir şey yok. Evet, kazanamazsın. Bu kadar. Bitti.
Bir dahaki
Geldiğimiz gibi gideriz.
olsun, ne yapalım yavrum?
Yapacak hiçbir şey yok.
Üzdün gelini değil mi? Vallahi gittin elin gelinini.
Dağıtıyor.
Bugün senin yüzünden Tuğba belki de çeyreği kaçıracak. Çünkü öyle puan, ama bak nasıl onu düşünmüyor musun? O kadar çok puan dağıtıyorsun ki.
Daha yapmayacağım.
Hani Tuğba yükselmiş olmuyor ki.
Bir dahakine kızlar korkun benden. 5-1-1.
Ya Sibel'e 5 puan verdik, başka rakip geline. Bakalım kim? Açıyorum. Açtım. Sibel.
Resmen olmamış tabak kazandı ya bugün.
Evet. Bak.
Bak söyleyeyim.
Ya var ya Gönül teyze.